Samanlıkta iğne aramak gibi ne kadar çok madalya var.
Evet ve şu ana kadar bir tane bile şehit madalyası görmedik.
Yani yakalanmamak için onları internete koymuyorlardı tabii.
Peki ne yapacağız? Nereden başlayacağız?
Bakın, madalya fotoğraflarının altında nerede satıldıkları yazıyor. Yani çoğuna tek bir isim var.
Gördüğümüz fotoğrafların neredeyse yüzde doksanı o dükkana ait.
Evet, Kıvılcım Antika. O satmıyorsa bile belki bize bilgi verebilir. Artık nerede başlayacağımızı biliyoruz. Hadi. Onu sabahtan beri göremedim. Kesin bu okula kayıt yaptırmamaya karar verdi.
Ya hemen öyle kötü düşünme. Belki gelmiştir de biz görmemişizdir.
Sabahtan beri bakmadığım sınıf kalmadı. Kesin onu bir daha göremeyeceğim.
Sizin bu anlattıklarınız gerçekten çok üzücü çocuklar. Keşke size yardımcı olabilsem.
Peki siz bu kadar madalyayı nereden buluyorsunuz?
Benim madalyalarım daha çok antika. Anadolu'dan, Orta Doğu'dan, hatta Asya'dan madalyaları toplayıp sonra da satıyorum. Ama şehit madalyası, hele çalıntı asla.
Peki hiç denk geldiniz mi? Yani size getirip satmaya çalışan oldu mu?
Seneler önce bir kere denk gelmiştim. Adamı hemen orada yakalayıp yaka paça polise teslim ettim. Umarım bu hırsız da bir an önce yakalanır.
Ama gidip sorabileceğimiz bir yer olmalı.
Evet, herkes sizin gibi iyi değil.
Bu tip eşyaları satan insanları nerede bulabiliriz?
Genellikle bit pazarlarında çalışırlar. Orada kontrol yok. Dilediğin zaman yok olabiliyorsun. Benim size önerim bit pazarında aramanız.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın çocuklar.